Her ne kadar kaderimizin gezegenlerin hareketinden etkilendiği ve bize gelecek hakkında ipuçları verdiği fikri bana gülünç gelse de birbirine yakın tarihlerde doğan insanların benzer özellikler gösterme ihtimali hep ilgimi çekmiştir. Siz buna ister algıda seçicilik deyin, isterseniz tesadüf ya da ne bileyim astrolojinin <laughs> gizemli dünyasına kaybolup tam bir burç severe dönüşün. Bildiğim tek bir şey varsa o da burçların eğlenceli olduğudur. 12 burcun ikincisi Boğa. 21 Nisan 21 Mayıs arasında doğanları kapsayan bu toprak grubu üyesi Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Uğurlu günü Cuma, uğurlu sayısı 6 ve uğurlu taşı zümrüttür. Boğa burcunu bir cümleyle özetleyecek olursak hayatlarında gri noktalara pek yer olmadığını söyleyebiliriz. Birçok karakter özelliklerinde siyah ya da beyazdırlar. Bu durum davranışlarının ya hep ya hiç seviyesinde uçlarda gezmesine sebep olabilse de aynı zamanda onları zodyağın en dayanıklı burçlarından biri de kılmaktadır. Çünkü çok zor karar veren boğalar en nihayetinde bir sonuca vardılar mı onları amaçlarından ya da fikirlerinden geri döndürmek çok zordur. Toprak grubu üyesi olmalarının kazandırdığı bonus da sayarsak oldukça sabit kişilikler olduklarını söyleyebiliriz. Bu sebeple özellikle fondöten gibi demirbaş makyaj malzemelerinde her gün farklı farklı bir ürün denemek pek de boğa burcuna göre değildir. İşe yaradıklarından emin oldukları garanti bir ürün bulup hep onu kullanmak boğa burcuna çok daha uygun olacaktır. Tabii ki bu özellikleri kendini sadece makyaj malzemesinde de göstermez. Boğa burçlarının gardırobuna göz attığınızda benzer renkte ve modelde birçok kıyafetleri olduğunu rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Bu burç sevdiği ürünlere o kadar bağlanır ki aynı pantolonun çeşitli renklerini, hatta yedeğini bile alarak lazım olursa diye gardırobunda saklaması gayet mümkündür. Bugün alışveriş yaptım. Bak, bunları aldım.
Ama bunların hepsi siyah.
Hayır, bir kere hepsinin modeli farklı. Ayrıca siyah çok güzel bir renk, yani buna çok yakışıyor. Diğer renkler o kadar yakışmıyor. Tabii ki bu durum boğa burçlarının giyinip süslenmeyi sevmediği anlamına da gelmez. Lükse ve maddiyata düşkün olan bu burç tarzlarının sade bile olsa güçlü ve sofistike görünmesine önem verir. Kendini belli eden ama fazla çaba harcanmış durmayan görünümler tam da boğa burcuna göredir. Bu sebeple keskin bir kontürden ziyade hafif bir bronzer ve belli belirsiz bir allık boğa burçlarına çok daha fazla yakışacaktır.
Boğanın öfkesi hiç beklenmedik bir anda, beklenmedik bir şiddette vurabilir. Gerçekten de bu burcun öfke buhranı ile ilgili söylenebilecek en doğru şey herhalde budur. Beklenmedik. Çoğu insan boğaların durduk yere parladığını düşünse de aslında bu burcun öfkesinde belki de senelerin birikimi vardır. Sevdikleri insanları kırmak istemediklerinden uzun bir süre boyunca alındıklarını ya da kızdıklarını içlerine atarak ilişkiye devam edebilirler. Özellikle boğaların sevdikleri ve inandıkları şeyler uğruna ne kadar sabırlı olabildiklerini de göz önüne alırsak bu birikim çok uzun bir <laughs> zamanı kapsayabilir. Dolayısıyla öfkenin şiddeti de naif ve sevecen kişiliklerinin yakınından dahi geçmeyecek kadar yüksek olacaktır. Üstelik bu burcun öfkesi Koç burcunun öfkesi gibi parladığı hızla da sönmez. Boğanın her daim tetikte bekleyen inadını harekete geçirecek şekilde damarına bastıysanız uzun ve hararetli kavgalar sonucunda yine boğanın haklı olduğunu kabul etmek zorunda kalırsınız. İşte bu inatçı ve korkutucu yanlarına vurgulaması için gözlerde neredeyse siyah gibi duran koyu kahve bir far tercih ettim. Uç kısımlarını hafif bir şekilde yukarı dağıttım. Ama aynı zamanda bu burcun merhametli, sadık ve anaç yanında yansıtması için makyajın yüksek noktalarında su yeşili kullandım ki bakışları aynı anda hem aydınlık hem de karanlık olabilsin. Ayrıca bu sayede toprak grubu üyesi olmalarını da inceden gönderme yapmış olduk. Boğaların inatçılığının kendini gösterdiği bir diğer konu da fikirlerini savundukları tartışmalardır. Boğalar sırf inatları yüzünden bazen öyle sabit fikirli olurlar ki dünya yuvarlak deseniz hayır düz diye diretebilirler. Haksız olduklarını bilseler dahi fikirlerini götürebildikleri noktaya kadar savunmaya her zaman kararlılardır. Bence Shakira 1.55.
Ben baktım 1.60'mış.
Hayır canım, 1.55 okudum ben.
Nerede okudun?
Geçen dergide okudum.
Yanlış okumuşsundur.
Yanlış siteden bakıyorsundur sen ya. 1.55 zaten 1.60 olması mümkün mü?
Birkaç siteye baktım, hepsinde 1.60 yazıyor.
Büyük yazıyorlar onların boylarını internette. Görmüyor musun ya minicik kadın? Ayrıca ben dergiden okudum yani, daha güvenilir bir kaynak. İnternette herkes her şeyi yazabiliyor. Ha, oldu o zaman Wikipedia'daki bütün bilgilere inanalım.
Ya
Ben okudum ya kendi gözümle 1.55. İsterse her yerde 1.60 yazsın yani. Göz göre göre göz var nizam var. Kadın 1.55 yani. O 1.60'sa ben kaçım o zaman?
sen de 1.60'sın.
Hayır, kısa o benden. Kısa. Shakira 1.55'miş.
Yani biraz kötü yanlarından bahsettik ama aslında bu burç zodyağın en insancıl burcudur. Yufka yürekli ve sadık boğa insanları sevdikleri için fedakarlık yapmaktan asla kaçınmaz. Kendilerinden yardım isteyenleri geri çevirmedikleri gibi empati yetenekleri de çok gelişmiştir. Tabi sabit kişilikleri ve üşengeç yapıları nedeniyle kendilerinden beklenen yardımın yerine ulaşması biraz zaman alabilir <laughs> ama olsun. Onlar yine de ellerinden geleni yapacaktır. İyi niyetleri gerçek hayatta naif kalmalarına ve zaman zaman değer verdikleri insanlar tarafından kullanılmalarına sebep olsa da kimse boğa insanlarına çıt kırıldım olarak değerlendirmemelidir. Sevdiği insanlara karşı hissettiği kuvvetli bağ boğa burcunun kıskanç olmasına da sebep olabilir. Maddiyata ve lükse önem verse dahi boğa burçlarının kıskançlıkları hiçbir zaman başka insanların sahip oldukları ile ilgili değildir. Onlar sadece sevdiklerini paylaşmaktan hoşlanmazlar. Hepsi bu.
Ay benim güzel kedim. Ay tatlı kedim. Nereye bakıyorsun sen? Ben sana yetmiyor muyum? Ha? Niye kendini başka insanlara sevdiriyorsun anneciğim? Ben sana yetmiyor muyum? Ha İbişim?
Sevdikleri insanları pek paylaşamasalar da boğa burcu ile sağlam bir ilişkiye sahip olanlar her daim çok şanslıdır. Boğa burçları güvenilir insanlar olmalarının yanında güvendikleri insanlara karşı da çok sadıklardır. Ailesine düşkün bu evcimen, üşengeç burcun sevdikleri yanında olduğu sürece ya da tutkuyla bağlandığı bir hayal bulup ona ulaşmayı kafasına koymadığı sürece güvenli alanından çıkmaya hiç niyeti yoktur. Düzenlerinin olmasını ve kendilerini mutlu hissettikleri çevrelerde takılmayı, spontane bir hayatı ya da popülariteye tercih edebilirler. Bir de videonun başından beri bilinçaltınıza bağırdığım boğa burçlarının en belirgin özelliğini de söyleyeyim. Öyle bitirelim bu videoyu. Boğalar yemeğe çok düşkündürler. İyi bir yemek yemek boğaların bu hayattaki herhalde en büyük zevklerinden bir tanesidir. Ve bu zevkin ellerinden alınması ihtimalini hayal dahi etmek istemezler. Evet, bir burçlar videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz Boğa burcu tanıdıklarınızla paylaşmayı ve Koç burcu makyajıma da göz atmayı unutmayın. Beğen butonuna basıp abone olmanız ve bildirim çanına tıklamanız da tabii ki çok makbule geçer. Eğer aranızda boğa burçları varsa özellikleri ne kadarı sizde var aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Haftaya da İkizler Burcu'nu yapacağız. O yüzden yorumlar kısmında ikizlerin özelliklerini paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Ben bütün yorumlarınızı okuyorum ve videoları sizin paylaştığınız bilgilerden derleyerek hazırlıyorum. O yüzden yorumlarınız benim için çok değerli. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.